Herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir Ankara sabahından hepinize selamlar. Bizler şu an Benim Hocam stüdyolarındayız. Çekime başladık. Ben de bugün size P D R ÖABT ile alakalı neler yapacağımızı, iki bin yirmi bir senesi boyunca nasıl bir yol izleyeceğimizi paylaşmak istiyorum. Aslında sizinle yol haritamızı paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle biraz e, tabii sınava erke, e, daha yeni girecek olan arkadaşlar var ya da e, daha önceden sınava girmiş deneyimli arkadaşlar da var. Ben şöyle genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. P D R ÖABT'de yetmiş beş soru geliyor artık. Peki bu yetmiş beş soruda bizim hedefimiz ne olmalı sizce? Yani şöyle bir baktığınızda e, P D R ÖABT sınavına giren bir arkadaşımızın netleri ne olursa gerçekten riske girmeden hani sınavda başarılı olur ve gerçekten sınav sonucuna göre de atanma sürecinde de rahat eder diyecek olursanız baktığımızda biz yetmiş net diyoruz. yetmiş net. Mükemmel. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam e, şimdi açıkçası yetmiş net nasıl olacak ya? Böyle bir şey olabilir mi falan? Hayır. Zaten şunu yapan insanlar çok fazla. iki bin yirmi senesinde gelen netlere baktığımızda ortalamada işte ortalama değil de yani genel anlamda yığılmanın olduğu yeri söyleyeyim. altmış sekiz netler, altmış beş netler, altmış üç netler çok fazlaydı. Ben biraz idealistim, bu konuda psikopatım. Sizden de yetmiş net istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu birlikte yapabileceğimize gerçekten çok inanıyorum. O yüzden yetmiş net hedefimiz. Anlaştık. Ha bunun yanına mesela şöyle düşünün. Ee, simülasyon yapıyorum. Bunun yanına altmış yedi net eğitim bilimleri. Ki eğitim bilimleriniz gerçekten çok iyi. Gelişme, öğrenme, rehberlik. Ee, artı şöyle bir doksan beş, doksan doksan beşte bir G K G'ye mükemmel olur. Gerçekten mükemmel olur. Dolayısıyla gençler sizden isteğim bu şekilde. Yani gerçekten atanmak isteyen, yani hepiniz istiyorsunuz ama atanmak için ne gerekiyor? Ya bunun e, işte hangi formülasyonu yapmamız gerekiyor derseniz bu skorları yapan arkadaşlar biraz peşin satanlar gibi atanma sürecini bekleyebilirler. Evet, hedefimiz net mi? yetmiş beş soruda yetmiş net. Çünkü bizim öğrencilerimiz bunu yapar. Bizim öğrencilerimiz en iyisini yapar. Ben size güveniyorum. Gençler, peki nerelerden soru geliyor? ÖSYM neleri soruyor bir bakalım. Bizim temel psikolojik kavramlar dediğimiz bir kısım var.
Aslına bakarsanız <clears throat> üniversitede okurken, ben de üniversitede hocayım biliyorsunuz. Üniversitede okurken öğrencilerimizin psikolojiye giriş dersi vardır. Lisans dersi. Dolayısıyla da e, bu lisans dersi içerisinde, psikolojiye giriş dersinde gelişim, öğrenme, sosyal psikoloji, bilinç, uyku, bellek, şu, bu, bilmem ne. Tüm bunların toplandığı dersin adı sınavda temel psikolojik kavramlar. Ha ben olsam psikolojiye giriş derdim. Çünkü biliyorsunuz psikolojiye giriş kitapları vardır. Aha da şu kadardır. Yani o nasıl bir girişse böyle bir giriş vardır kitaplarda. Atkinson'ın kitapları, Morgan'ın kitapları böyledir. Dolayısıyla gençler temel psikolojik kavramlar e, ve buradan kaç soru geliyor? altı ya da yedi tane soru geliyor. Yani gelişim, öğrenme ve sosyal psikoloji toplamından altı yedi soru karşımıza çıkıyor. Şunu söylemek isterim, sosyal psikolojiden her sene iki tane soru gelir. O da yükleme hatalarından gelir genellikle ya da sosyal etkiden gelir ama yapamayacağınız şeyler değiller. Şimdi burayı bir dakika şuraya yazayım. altı, yedi, bazen sekiz geliyor. Tamam, psikolojik danışma kuram ilke teknikleri. Ben size bu dersi anlatırken şöyle yapacağım. Bunu ayrı anlatacağım. Bunu ayrı anlatacağım. Çünkü birbirlerine karışmasını istemiyorum. Psikolojik danışma kuramlarını da aile danışma kuramları, kişilik kuramları ve psikolojik danışma kuramları olarak üç başlıkta anlatacağım. İlke ve tekniklere baktığımızda arkadaşlar, ilke ve tekniklerde işte atıyorum Gestalt terapide kullanılan teknikler nelerdir? Davranışçı terapide kullanılan teknikler nelerdir? Bilişsel davranışçı terapide kullanılan teknikler nelerdir gibi. Bunları konuşuyor olacağız. Her sene psikolojik danışma kuramlarından en az dört, en fazla altı soru gelir. İlke ve tekniklerden her sene dört soru gelir. Davranış uyum problemleri benim en sevdiğim alan gerçekten. Hem lisansta hem e, yüksek lisansta hem şimdi akademik süreçte doğrudan benim kendi alanım. Dolayısıyla da burası arkadaşlar her sene sınavda beş, bazen altı soru geldiği yer. Şimdi bakın bu sene iki bin yirmi senesinde sınavdan iki üç gün önceydi. Ya dört gün önce falan olabilir. Bir uzaktan eğitim yaparken pandemiden dolayı biliyorsunuz şey yapamadık. <clears throat> Uzaktan eğitim yaparken arkadaşlar Bu dersi anlatırken şey dedim, işte nerelerden gelir? İşte dedim ki özel öğrenme güçlüğü cepte, her sene sorarlar. Ondan sonra bipolar bozukluklara ben çok takıl, takılırım mesela, bipolar bozukluklar gelir. İşte atıyorum davranım bozukluğu ya da antisosyal kişilik bozukluğu gelir, selektif mutizm gelir. Bunların hepsi çıktı. Ha şunu demiyorum abi, ben mükemmelim ve soru tutturdum anlamında söylemiyorum. Bunu şu anlamda söylüyorum. Deneyim konuşur her zaman. Az çok anlıyoruz artık. Dolayısıyla da bu senede nerelerden soru gelir, ne olur, sınav sonunda nerelerden soru çıkar hepsini zaten ilerleyen günlerde konuşacağız. Birey tanıma teknikleri. Her sene iki, üç, bazen dört soru zorladıkları olur, geliyor. Birey tanıma teknikleri rehberlikte aslında kullandığımız yerler. Bireyle ve grupla psikolojik danışma dört, bazen beş soru geliyor. Ve bakın bu tür sorular tamamıyla bilgi gerektiren sorular. Yani bireyle ve grupla psikolojik danışmanı bilmeniz gerekiyor. Lider nedir? Grupta işte ne bileyim kimleri gruba alırsın, kimleri gruba almazsın. Grubun aşamaları nedir ki bu sene de sınavda çıktı. Dolayısıyla da bunlara hakim olmanız gerekiyor. Bilgiyi kesinlikle biliyor olmanız gerekiyor. Devam ettim. Mesleki rehberlik, kariyer danışmanlığı. Her sene dört, bazen taş çatlasa beş tane soru geliyor. E, bu sene kim geldi? Yine beklediğimiz bir yer Gottfredson geldi. Süper gelir, Ginsberg gelir, Enro gelir. E, meslek değeri gibi kavramlar gelir. Ama bunların hepsini konuşuyor olacağız zaten. Aklınızda bir sıkıntı kalmasın. Ben sadece genel tabloyu görün istiyorum. Devam ettim. Psikolojik danışma rehberlikte program geliştirme yüzde dokuzluk bir yer. Yani her sene buradan gelen soru sayısı üç ya da dört tane. Meslek etiğinden her sene gelen soru sayısı iki tane. Alan eğitiminden her sene gelen soru sayısı on beş tane. Toplamda yetmiş beş soru. Ve sınav yüz yirmi dakika. Yani tüm bunları yapabilmek için bütün sene çalıştığınızın karşılığını alabilmeniz için iki saatiniz var. yüz yirmi dakikanız var. Evet, bu adaletsizlik diyebilirsiniz, bu haksızlık diyebilirsiniz ama bunları konuşmak da çok artık anlamlı değil. Çünkü bu değişecek bir durum değil. Dolayısıyla da sürece uyum sağlamak gerekiyor. yüz yirmi dakikanız var. Tüm bütün yıl boyunca şu yaptıklarınızın hepsini şuraya sığdırmanız gerekiyor. Hikaye bu. Anlaştık. Biz ne yapacağız?
Her sene olduğu gibi P D R, ÖABT, video ders notlarımız olacak. Arkadaşlar bu kitap her sene yenilenen bir kitap. Burada ufak bir şey söylemek istiyorum. Şimdi e, çok fazla o konuya girmek istemiyorum ama e, beni de tabii etkilediği için. Ama bu kitabı ilk yazmaya başladığımızda, yani geçen sene özellikle e, işte kitaba eklemeler yaptık, şunu yaptık falan. Benim babam rahatsızlandı ve işte hastaneye yatışını yaptık. Tam kitabın çıkma zamanları, hatta işte o zamanlar çok hızlı bir şekilde videoları çektik. Hani sırf siz mağdur olmayın ve videoları yetiştirelim diye. Videoların içeriği doludur ama çok hızlı çektik. İşte akıllı tahtada çektik. Dolayısıyla da e, sonra babam vefat etti ve babamı kaybettik. Bazen bana şöyle mesajlar geliyor. Ay hocam işte P D R ÖABT videosuna baktık. Ay gerçekten çok hızlı anlatmışsınız. İnsanlara anlatamıyorsunuz ki. Ben o dönem ne yaşadım, ne oldu, nasıl oldu falan, bunları çok fazla e, kimseye de anlatmak istemiyorum yani, öyle söyleyeyim. İsteyen istediğini düşünebilir ama P D R alanındaki arkadaşlarımızın daha empatik olması gerektiğine inanıyorum. Psikolojinin mürekkebini yalayan herkesin, bu konuda iddiası olan herkesin daha empatik olması gerektiğine inanıyorum. İnsan olmamız gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla da bu açıklamayı da o yüzden yaptım. Şöyle söyleyeyim. Ee, tabii ki bu kitap, bu kitabı biz bastık. Çok da dolu bir kitaptır. yedi yüz on dört sayfa falan bir kitaptan bahsediyorum. Ama bu sene ben bu kitabı bin sayfaya kadar çıkartacağım. Kitap, ki ben çok detaycı bir insanım. Kitap çok detay. O kitaba çalışıp da sınavda hani yapamadığınız herhangi bir şey olamaz yani, onu söyleyeyim. Bu kitap size yeterli olacaktır konu anlamında. Ama bu sene birazcık daha detaylandıracağım ve kitabı bin sayfa gibi Ekim ayının sonlarında sizlere sunacağım. P D R ÖABT video ders notlarını videolarla uyumlu hale getirmek için videoları baştan çekiyorum. Hepsini. Aramıza bazı arkadaşlar da katmayı düşünüyorum. Dolayısıyla da birazcık daha böyle hızlı bir şekilde ve e, video ders notlarıyla uyumlu bir şekilde sizlere bunlar ulaşacaktır arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. İkincisi, P D R, ÖABT çözümlü soru bankamız var.
Şu an hala yine piyasada e, olabilir. Yine bunu da yenileyeceğiz. Tamamıyla güzel, yeni, güçlü bir şekilde karşınıza gelecek. Bu iki tane kitap çok bel kemiği kitaplardır. Yani bu iki tane kitap sizin sınavda en çok işinize yarayacak kitaplar. Her şey bittikten sonra, yani Mayıs ayına falan geldiğinizde bizim denemelerimiz olacak. <clears throat> Bunun yanı sıra gençler, ben kendi Instagram sayfamdan da, benim hocam sayfam, sayfamdan da e, paylaşımlarda bulunacağım. Her gün işte atıyorum yaygın anksiyete bozukluğunu anlatacağım bir gün. Bir gün işte ne bileyim transaksiyonel analiz kuramını anlatacağım. Hatta canlı yayında sizlerle de konuşabiliriz bunları. Dolayısıyla da çok aktif bir şekilde bunları da hayata geçiriyor olacağız. Yani e, aslında senenin başından sonuna kadar sizin yanınızda olduğumu asla unutmayın. Anlaştık. Yani bu çok önemli ve hassas bir süreç. Ee, ben hep şunu söylüyorum, sizi yeri gelir anneniz de anlamaz, eşiniz de anlamaz, sevgiliniz de anlamaz, çocuğunuz da anlamaz. Çünkü K P S S'ye çalışmak ayrı bir mesai arkadaşlar. Ve gerçekten çok da meşakkatli bir iş. Ben çalışan herkese çok saygı duyuyorum. Emek veren herkese çok saygı duyuyorum. Ama şunu unutmayın, ben bir hoca olarak o kadar çok e, bu konuda emek harcıyorum ki istiyorum ki benim öğrencilerim de emek harcasınlar. Bunu istiyorum. Ve e, birlikte gerçekten güzel bir yolculuk yapacağımıza inanıyorum. Bu yol birlikte hakkaniyetle ve hakkını vererek yaptığımızda hepimizin başaracağına inanıyorum. Ben sizlerin yol arkadaşıyım. Mevlana'nın dediği gibi aslında sizlerle o yolu yürüyebilirim. Ama sizin adınıza yürüyemem. Önünüzdeki çakıl taşlarını kaldırabilirim. Ortada kuyu varsa uyarabilirim. Bak kenardan geç diyebilirim. Ya da sizi yolda karşılaşabileceğiniz tehlikelere karşı da uyarabilirim. Ama sizin adınıza yürüyemem ve sınavda kendi başınıza olacaksınız. Ne kadar prova yaparsanız yapın, ne kadar denemelere girerseniz girin. Sınav bir tane olduğu için gerçek sınav. O yüzden sınav kaygısını kontrol edebilmek her zaman çok kolay olmuyor. Ve e, şunu söyleyeyim, Sizler zeki çocuklarsınız. Ben bunu her zaman söylüyorum. Çok keyif aldığım bir gruptur benim P D R grupları. Hatta P D R ile alakalı paylaşım yaptığımda diğer branşlar kıskanıyorlar. Hocam bize de anlatın, biz de istiyoruz falan diye. Ben P D R grubunu çok seviyorum. Normalde de e, zaten eğitimler verdiğim, dersler verdiğim bir grup. Ve e, bu yolu harika bir şekilde götüreceğimize inanıyorum. Birbirimize güvenelim, birbirimize teslimiyetçi olalım. İnanın sizlerin tamamıyla iyiliğini düşünerek, hayrını düşünerek bizler çok iyi şeyler yapmayı düşünüyoruz, istiyoruz. E, hayat özveri gerektiriyor arkadaşlar. Şimdi benim hocam da benim beşinci seneme giriyorum ben. Değil mi? O kadar oldu herhalde. Olacak yani, dönüyoruz. beşinci yıla dönüyoruz artık. Ve e, şöyle söyleyeyim, beş yıldır hep aynı heyecan. Videoları çekerken de hep aynı istek, hep aynı motivasyon. Ama ne var biliyor musunuz? Arkada çok büyük bir emek var. Ben mesela ne yapıyorum? Yıllardır işte e, videolarda hep aynı şey olmasın falan diye sizlere olan saygımdan dolayı işte kıyafet değiştiriyorum. Normalde çok makyaj yapmam. Hadi makyaj yapıyorum bilmem ne. Bunlar işin tabii şey meşgaleleri yani öyle söyleyeyim. Ama şunu unutmayın, bu videolar sizlere gelene kadar o kadar yoldan geçiyor ki, o kadar emekler var ki ve e, ben sizden şunu istiyorum. Her zaman iletişim halinde olalım. Ben sizlerin her zaman arkasındayım. Birbirimize bu anlamda destek olalım. Sizin de e, bu noktada katkılarınız olursa seve seve ben e, almaya hazırım. Gençler, iki bin yirmi bir senesinde neler yapacağımızı konuştuk. Şöyle bir özet yapmak istiyorum. Nelerden bahsettik? Bir, hedefimizden bahsettik. Dedik ki yetmiş beşte kaç yapıyorduk? yetmiş yapıyorduk. yetmiş beşte yetmiş. yetmiş beşte yetmiş beş demek isterdim. Ama e, tabii realist olmakta <laughs> fayda var diye düşünüyorum. yetmiş beşte yetmiş net yapacağımızı konuştuk. Sonra dedik ki hangi derslerden soru geliyor ve bizlerin neler yapması gerekiyor? Belki aranızda zorlanırsanız S P S S kısmında zorlanabilirsiniz istatistik boyutunda ama onu da pek öyle olacağını sanmıyorum. Hatta bu sene çıkan sınavda rakam bile sormadılar. İstatistik sordular. Dolayısıyla da konu bunlar. Ve buraya geldiğimizde biz sizin için neler yapacağız? Ve biz bu noktada nelere dikkat edeceğiz? Birazcık da bunları konuştuk. Dedik ki benim hocam olarak bizler işte ne yaptık mesela? Videolar çekeceğiz, videoları tamamıyla yenileyeceğiz ve sıfırdan çekerek video ders notlarıyla videoları tamamıyla uyumlu hale getireceğiz. Bu bir. İkincisi, çözümlü soru bankamız gelecek. Hemen ardından denemeler gelecek ve sınava boşluksuz bir şekilde hazırlanmanızı istiyorum. Bir şey daha istiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, özellikle Lütfen sınava giren arkadaşlarımızın konular bittikten sonra, ünite bittikten sonra çıkmış soruları çözmesini istiyorum. Anlaştık. Peki gençler, şöyle bir bakalım. <clears throat> Evet, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zaten videoları çekerken bol bol konuşuyor olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, selamlar.